Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Emziğini mi emiyorsun? 6 aylık olduğunda mı? Aferin oğluma. Aferin benim oğluma. Neymiş o? Ham yap onu şimdi. Ham yap oğlum. Evet, çevir. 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 <laughs> Çevir, ham yap. Çevir, ham yap bunu. Çevir. Çekme onu. Ver onu bana. Ne yapıyoruz? Parmağımızı değil aldık, emziğimizi sokuyoruz ağzımıza. He, evet. Al. Ham yap bunu şimdi. Al, ham yap. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Deniz. Ne yapıyorsun oğlum? Salatalık mı yiyorsun? Hı? Göster bakayım salatalığını. Burada salatalık. Al bakayım, ham yap. Aferin sana. Benim oğlum, aferin. Göster salatalığını. Nasıl ısırıyorsun? Aferin sana. Çok mu kaşınıyor dişin? Aferin benim oğluma. Ne yapıyormuş benim oğlum? Yatmış salatalık keyfini mi çıkarıyormuş? Her yerine salatalık yapmış. He? Her yerine salatalık mı yapmış sen? He? Ağzını mı bulamadın şimdi? Al. Salatalık mı istiyorsun? Nem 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 nem. Nem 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 nem. <laughs> Ham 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 ham. Keyif mi yapıyorsun? Keyif mi yapıyorsun sen? Hı? Keyfin yerinde mi şimdi? Hı? Kaşıntı biraz geçti mi? Isırıyor musun? Nasıl ısırıyorsun? Aferin sana. Yeter mi bu kadar? Alayım mı? Ver. İstiyor musun? Hı? Vereyim mi? Al. Tamam, al. Al. Oy benim kuzum kuzum kuzum. Bay bay yap. Bay bay yap. Bay bay. Bay bay. Hı?